Hepinize selam arkadaşlar. Ben Kerem. Bugünkü videomuzda um, şey yapacağız. Ee, ne yapsak? Bugünkü videomuzda size çok güzel şeyler yapacağım. Oyun videosu çekemiyorum maalesef. Çünkü bunu yapam yapamam. Önemli değil. Bir dakika, bir tablet bulabilirim aslında ben. Bir şeyler bulup da oyun videosu çekebilirim. Siz de görebilirsiniz. Durun, ben videoyu kapatıp bir şeyler durdurup. Arkadaşlar buldum ne videosu çekeceğimizi. Amcam emmime gidiyorum. O zaman emmimde kılıççı oynayacağız. Videosu çekeceğim. Tamam. Işık kapanıyor. Arkadaşlar ışık kapanırsa da duracağım burada, ışığı yakmayacağım. Umarım çok güzel bir video olacağına eminim. Kaç gündür kılıççı oynuyorum. Hiç vazgeçmedim de çok iyi. Kılıççı. Allah. Üçe bastım ya. Neyse beş. Beşe gideceğiz zaten ilk önce. Elimi de şuraya hazırlayayım. Ne olur ne olmaz, ilk önce üçe falan gideriz. Üçe gideriz. beş tamam. Bekleyin arkadaşlar.